Merhaba arkadaşlar, yeni bir dersimizde yine birlikte beraberiz. Bu dersimizde sizlerle birlikte Visual Basic .NET'te matematik fonksiyonlarından floor fonksiyonunu göreceğiz. Bu fonksiyon nedir, ne işe yarar? Bu fonksiyon arkadaşlar şunu yapar. Sayıyı aşağı doğru yuvarlar. O zaman ne diyelim? Aşağı yuvarlar diyelim. Aşağı yuvarlar. Şöyle yapalım. Bunun kullanım şeklini görelim. Kullanım şekli. Kullanım şekli böyledir. En başa tabi matematik sınıfını çağıracağız. Math. Ondan sonra ne diyeceğim? Şöyle floor. Ondan sonra işte verimi yazacağım. Veri. Şimdi bunu da dedikten sonra şurada şöyle bir örnek uygulama yapalım. Forma şöyle bir tane buton yerleştirelim. Ve buton üzerindeki yazıyı değişelim. Şöyle ne diyelim? Bul diyelim. Bakın butonu şöyle iki defa tıklıyorum. Buton neyine geldim? Kod ortamına. En başta şunu şöyle bir yapalım. Kullanıcıdan şöyle bir sayı alalım. Bu sayıyı nerede görelim? Değişken üzerinde görelim. Bakın dim dedim. Dim neydi? Değişken tanımlarken kullandığım kelimeydi. Dim veri as tipine ne diyeceğim? Double. Veri değişkenine şu aktarmayı yapalım. Kullanıcıdan bunu input box'tan alalım. Ama daha öncesinde başına ne yazacağım? Şöyle val yazacağım. Input box'ı sayısala dönüştüreceğim. Şöyle input box. Buraya ne diyelim? İşte şunu diyelim. Sayıyı yazın diyelim. Bunu da dedikten sonra işlem sonucumuzu ne yapalım? Şurada sonuç değişkeni üzerinde görelim. Değişkenimizin tipine de double diyorum. Sonuç değişkenine şu aktarmayı yapacağım. Ne yapacağım işte? Math diyorum. Neyi kullanacağım? Floor fonksiyonunu kullanacağım ve ne yapacağım işte? Sayıyı aşağı doğru yuvarlayacağım. Peki sayıyı nereden alacağım? Şurada veri değişkeninden. O zaman buraya ne yazacağım? Veri. Ve message box'ta bunu şöyle bir görelim. Ne diyelim işte? Aşağı yuvarlanan sayı. Sayı eşittir, birleştir. Ne yapacağım? Şurada arkadaşlar sonuç değişkenini buraya çekeceğim. Şimdi şöyle isterseniz çalıştırıp görelim. Bakın bul diyorum. Ne dedi? Sayı yazın. Tamam, sayımızı yazalım. Ne diyelim işte? Örneğin 8 nokta ne diyelim? 9 diyelim. Bakın virgülden sonraki sayıyı yüksek tuttum. Ne yapacak? Yine sonucu 8 gösterecek. Veya şöyle 8.3 de diyebiliriz. Bakın şöyle fark etmez. 8.32 dedik. Önemli değil. Ne yapacaktır? Sayı yine 8'e yuvarlayacaktır. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.